Selamünaleyküm arkadaşlar. Böbrek, gömlek yağı ve alt taraflarında da karaciğer falan var. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunları gördünüz. Bunlarla ne yapacağız? Geldik ona. Şöyle çıkartalım. Güzel bir ciğer sarma yapacağız. Yani adı ciğer sarma ama içinde tüm takım var. Akciğeri koymayacağım. Akciğer hariç olacak. Sebebi de şu: akciğer dolapta durmuyor arkadaşlar. Ya taze kesilir kesilmez almanız lazım. Dolaba koyduğunuzda sıkıntı oluyor, kararıyor, rengi değişiyor. O yüzden karaciğer, akciğersiz yapacağız. Tüm şeyi koymayacağız. Tüm takımı koymayacağız. Şimdi şunları şöyle bir ayıklama yapalım. Şu bağlantı yerlerinden falan. Biraz ufaltalım. Bunları rondoda şöyle ne çok fazla ezeceğiz ne de çok fazla büyük bırakacak şekilde geçeceğiz rondodan. Kıyma makinesinden geçirdiğinizde çok çok küçük oluyor. Böyle rondoda yaparsak sanki biraz daha hoş olur diye tahmin ediyorum. Hemen arkadaşlar gene dolaptan çıkarttığım karaciğer biraz erisin diye bekleyince hafif kararma oluyor ama bozuk falan değil. Tabi siz bunları ciğerciden ya da sakatatçıdan temin edeceksiniz. Sizinkiler daha düzgün olacaktır muhakkak. Bu yürek. Yüreği de koyacağız içine. Şöyle güzel güzel doğrayalım ki rondo parçalarken zorlanmasın. Evet. Geldik ciğere. Ciğerin şu kısmını hemen şöyle alıyoruz. Burayı da şu kısmını çıkartıyoruz. Şurayı şöylecene kesip aldık mı olay bitti. Ondan sonra hatır hutur. Evet. Bu kadar da buna yeter.
Hepsini içine koyuyoruz. Arkadaşlar bir takım ciğerim var. Yani bir tane kuzuya ait karaciğer. Dediğim gibi akciğer de koyuluyor ama akciğeri taze olarak bulmanız lazım. Dolaba girdiği zaman akciğer hemen pörsüyor. Yani onu da şöyle tarif edeyim. Nasıl sigara içen adamla içmeyen adamın ayrımı yapılan fotoğraflar var ya. Aynen öyle sigara içen adam gibi ciğeri oluyor. Kapkara. O yüzden onu kullanmak istemezsiniz. Ben şu sarımsakları ayarlayayım. Ondan sonra tekrar buradayız. Hadi bakalım. Evet, geldik şimdi kapyalara. Tüm sebzeleri aynı anda yapıştıralım gitsin. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık doldu. Bir posta bir çekelim sebzelerimizi. Olay bitti. Bu kadar. Bakın gördüğünüz gibi bu incelik yaptık mı bizim için kafi. Biraz daha inceltebiliriz de sıkıntı yok ama bu incelik yeterli. Arkadaşlar bunların hepsini bitireyim, ondan sonra sakatat kısmına geçtiğimizde tekrar buradayız. Evet arkadaşlar, biberlerin olayını bitirdik. Şimdi geldik ciğerlere. Şöyle azar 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 atacağız. Bir deneme yapalım. Yeter. Bakın 10 numara oldu. Gördünüz mü? Zırhla çekmiş gibi. Harika. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Ben şimdi hepsini bir güzel kıyayım. Ondan sonra tekrar buradayız. Gördüğünüz gibi ciğerleri ve takımlarımızı güzelce rondodan geçirdik. Şimdi baharatlarını koyuyoruz. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı kimyon, 4 tatlı kaşığı da kırmızı toz biber var. Acı tatlı size kalmış. Ben tatlı koyuyorum. Ve yaklaşık yarım tatlı kaşığı da şey var, kekik. Top kekik. Hepsini içine döküyoruz ve güzelce karıştıracağız. Şimdi bunun içinde yağ da koyacağız şimdi birazcık.
Yani kavram yağının yağından. Bunu kenara kaldıralım ve geçelim yağ kısmına. Hadi bakalım. Yağı da böyle arkadaşlar kaynar bir su yardımıyla, çok kaynar da olmasın tabii ki. Haşlama yapabilir yağı. Şöyle kenara alayım. Rahat görün. Gömleği böyle açıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bak. Gördünüz mü? 10 numara yumuşacık oldu. Şimdi bundan kalın olan kesimlerinden birazcık da içine koymak için yağ alacağız. Şöyle bir miktarda içine koyacağız. İnce ince. Bu kadar yeterli. Hemen bunu olduğu gibi ciğerin içine atıyoruz. Ve de karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar söylediğim gibi bakın. Şunu şöyle kenara koyayım. Hemen şuradan böyle incelerden bir tane çıkartalım. Bakın. Şöyle dantel gibi açacağız. Gördünüz mü abiciğim? Bozuk olan tarafı kes. Salla kenara dursun. Dantel gibi açıyoruz. Nakış gibi. Hemen şöyle bakın. Şöyle ciğerimizi de güzelce yağlı bir şekilde karıştırıp şöyle birkaç kaşık olacak şekilde ekliyoruz. Bak bu kadar olsa yeterli. Evet, şimdi başladık katlamaya. Olay bitti. Hop. Şöyle çeviriyoruz. Gene bu şekil burasının üstüne atacağız. Tavada yapacağız. Biz isterseniz mangalda da yapabilirsiniz. Hiç sıkıntısı yok. Şöyle dursun kenarda. Bir tabak bulalım. Şimdi bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şöyle dantelli gibi açıyoruz. Hemen kafi miktarda yerleştiriyoruz. Çok kalın olmasına gerek yok. İnce olsun, çabuk pişsin. Şuraları şöyle doğradıktan sonra bohça gibi abicim. Bitti. Bu kadar basit.
Hoppa. İşlem basit ve pratik. Arkadaşlar hepsi bittikten sonra pişim aşamasında görüşürüz. Hadi bakalım, bir yere ayrılmayın. Evet sevgili dostlar. Bugün yine sizlerle eski bir tarifim olan ciğer sarma yapacağız. Bunu döküm ızgarada yapacağız. Allah nasip eder de ederse. Ya aksilik olmazsa inşallah ki olmaz diye dua ediyorum. Şöyle sarma yerlerine doğru kapatıyorum. Tabi aşırı derece duman edecek. O yüzden fanı çalıştırmam lazım. Evet arkadaşlar, fazla duman etmesin diye şu kapağı bir kapatalım. Hem de altlı üstlü sağlı sollu pişsin. Çünkü bu şart, çok fazla duman ediyor. Yanma tehlikesi de olabilir. Ne kadar ızgara yanmaz ızgara da olsa biz gene önlemimizi alalım, değil mi? Evet arkadaşlar, 5 dakika sonra gene buradayız. Şu bacadan çıkan dumana bakın. Aman Allah'ım. O da yarım açtım yani. Öf, içeride kıyamet kopuyor. 5 dakika sonra buradayız, bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar. 2 dakika, 5 dakika değil bakın. 2 dakika sonra olan olay bu. Döküm ızgaranın kuvveti hemen aynı anda mühürlemesini yapıyor. Ve ben de parçalanma olayı olmasın diye <clears throat> hızlı bir şekilde çevirdim. İçindeki ciğer çok çabuk pişiyor zaten, sıkıntı değil. Yağını da birazını yiyeceğiz, birazını atacağız. Bütün yağı yiyemeyiz. Arkadaşlar piştikten sonra gene bir kare alacağım. Ondan sonra tadımdayız. Bir yere ayrılmayın, bizde kalın. Evet arkadaşlarım. Olay tamam. Totalde 5-6 dakika geçti. Çift taraflı mühürleme yaptım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Bir kazaya mahal vermeden alalım hemen. Hop, bakın görebiliyorsunuz 10 numara. Bunun da başına bir şey gelmeden bunu da alalım. Şöyle siz yana. Bismillah. Bakın görebiliyorsunuz 10 numara pişti. Şimdi biz bunu ilk yaptığımızda tabii ki de havada yaptık. Niye? Çünkü ızgarada hakikaten zor. Sebebi de şu. Yani acayip duman ediyor abicim şimdi. Yalan söylemeye gerek yok. Bunlar da içten dökülenler. Böyle patlama çatlama yok. Şu dumandan kurtulsun da başka bir video daha çekelim inşallah. Arkadaşlar şöyle bir görseli görün.
Görselimiz de böyle arkadaşlar. 10 numara bir görsel oldu. Tadımda görüşeceğiz. Hadi bakalım, bir yere ayrılmayın. Evet arkadaşlar. Güzel bir tadım gene bizi bekliyor. Şöyle kenara alalım. <clears throat> Şu patlamış olandan başlayalım. Şimdi zaten tava olanının tadına bakmıştık. Izgara olanının da tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. 10 numara kokular geliyor. Fazlalık yağını sallıyoruz. Şöyle yapıyoruz bakın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Arkadaşlar size tüm açık yürekliğimle söylüyorum. Mangalda daha güzel oluyor. Tavada biraz daha fazla yağlıydı. Ama mangalda efsane olmuş. Yani bildiğin efsane olmuş. Zaten güzeldi. Tavadaki de güzeldi. 10 numara lezzeti vardı ama bu ayrı bir güzel olmuş. Yani tavsiye ederim. Yaparsanız bayılırsınız. Kalandan devam edelim şöyle. Hadi şuradan bak. Şu ızgaraya dönmüş yağları da alalım. Biraz kömür olmuş. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum. Harika ötesi. Harbi efsane olmuş yani bak. Hiç abartmıyorum. İlk yaptığımda da söylemiştim. İlk yaptığımda da çok güzeldi. Tavada da 10 numaraydı. Ama mangalda daha bir lezzetli. O kömürün isi bilmem nesi dumanı bunu bitirmiş. 10 numara olmuş. Evet arkadaşlar. Tarifi beğendiyseniz, hoşunuza da gittiyse lütfen kanala bir beğeni, videoya bir beğeni atmayı ve halen daha abone değilseniz sevgili dostlarım, çok geç değil, hala abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle ve ümidiyle kalın. Sağlıcakla, Allah'a emanet olun. Bizde kalın.